Evet arkadaşlar, yayına gelenler var mı? Şu an için yok. Bir kişi geldi. Evet, iki kişi geldi. Tam başlıyorum. Diğer arkadaşlar da gelir inşallah. Estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve sahbihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam onun kutlu nebisi Muhammed Aleyhisselam'a, onun dava arkadaşlarına ve davasını dava edilen bugünkü Müslümanların üzerine olsun. Geçen haftalardan itibaren başlamış olduğumuz Esma-i Hüsna derslerine, Esma-i Hüsna giriş dersi, yani isimlere başlamadan önce Esma-i Hüsna nedir, ne değil, nedir, ne anlamalıyız, ne işe yarar, bunların derslerini yapıyorduk. Evet, Esma-i Hüsna Allah'ı tanıma dersleri. Allah'ı biz tanımlamıyoruz. Çünkü Allah aşkın bir varlık. Biz onun sınırlarını bilemeyiz, sınırlandıramayız. Lakin Allah kendini nasıl tanıttıysa biz de onu öyle tanımak zorundayız. Tabii biz sınırlı varlıklar olduğumuz için tam hakkıyla da kavrayamayacağımızı biliyoruz. Bunu da geçen hafta zaten Allah'ı tam hakkıyla kavrayamadığımız kavramak ayrı bir kavrayıştı. O zaman inşallah derslerimize devam ediyoruz. Konu başlığımız tenzih ve teşbih. Mutlak tenzih hakikate vakıf kimseler nezdinde Allah'ı sınırlandırıp kayıtlandırmaktan başka bir şey değildir. Bu alemin Rabbi yarattığı ve her an tasarruf ettiği alemlerden dışlamaya kalkışmak demektir. Yani Allah'ı tenzih edeceğiz derken Allah böyle basit işlerle uğraşmaz. Dünya alçak şey, süfli şey, Allah bunlarla o çok kutsidir deyip hayatın dışına atmak mutlak tenzih gibi bir şeydir. Yanlış sonuçlara götürür. Ee, agnostizmin e, çıkış noktalarından biri de budur. Tanrı varsa da bilinmez. Çünkü kendini bir dünyalarla, dünyalıklarla ilişkisi yoktur gibi bir anlayışı vardır ki bu yanlış bir düşüncedir.
Mutlak tenzih nasıl Allah hakkında ifrata sapmaksa, mutlak teşbih de tefrite sapmak. İfrat ve tefrit kavramı bir şey çok aşırıya gitmek veyahut da bir şeyi çok yüzeyinden, yüzeyinde bırakmak. Yani sapkınlığın derecesi, her ikisi de sapkınlığa götürür insanı. Haddi aşarak daha diplere inmek veyahut da olması gerekene hiç şey yapmadan yukarıda ucundan böyle geçiştirmektir ifrat ve tefrit. Mutlak tenzih nasıl Allah'ı hakkında ifrata sapmaksa mutlak teşbih de tefrite sapmaktır. Mutlak teşbih Allah'ı yarattıklarına benzetmektir. Yani teşbih, müteşabih diyoruz ya, benzeşen. Teşbih benzetmek. Yani e, mesela cenneti biz dünyevi bazı şeylere benzetiriz. Deriz ki şöyle şöyle ama bundan daha güzel. İşte e, ırmaklar, çaylar, e, göller, köşkler, işte şöyle nimetler diye benzetiriz ama deriz ki bu şimdi, bak buna ya, benzetmek olağandır ama Allah'ı bir şeye benzetemeyiz. Bu olmayacak şeydir. Onun için teşbih yapmak Allah'ın zatı için doğru değildir. Sıfatlar için evet, sıfatlarını anlamak için bir şeylere benzetebiliriz. Ondan sonra deriz ki tabii bu bunun gibidir değil. Bunun en mükemmel, bunun daha büyüğü manasında teşbih yapılır. Benzeşme yapılır, benzetme yapılır. Ama kat'i suretle zatı bir şeye benzetilemez. Allah hiçbir şey ona benzemez demekle kendini tenzih, o her şeyi işiten, görendir demekle de kendisini teşbih etti. Hiçbir şey onun dengi değildir demekle tenzih, attığı zaman sen atmadın Allah attı demekle de teşbih. Şimdi bakın, Allah'ın zatı olarak tamamen tenzih ediyoruz, hiçbir şeyi benzetmiyoruz ama fiillerinde veyahut da sıfatlarında bazı şeyleri benzeştiriyoruz. Bunu Allah Kur'an'ında da yapıyor zaten. Zaten neyi ne kadar yapacağımızı Kur'an bize gösteriyor. Tüm sıfatlarından ve fiillerinden yalıtılmış mücerret bir Tanrı tasavvurunu ifade eden mutlak tenzih, onun karşı kutbunda da yer alan ve tüm ilahi sıfat ve fiillerin beşerileştirildiği bir Tanrı tasavvuru ifade eden teşbih de kendi başlarına birer sapmadır. Yani her ikisi de sapıklıktır. Allah'ı Tenzih edeceğiz diye hayattan soyutlamak, hayat dünyanın hükümranlığından, e, ilahlığından, Rabliğinden soyutlamak nasıl bir tenzihse, hayatın içine sokacağız, işte e, şey insanlara anlatacağız diye de birilerine bir şeylere benzetmeye kalkmak da o da ayrı bir sapıklıktır. Neyin tenzih, neyin teşbih edileceğini de zaten Kur'an kendisi bize yol gösteriyor. Bu iki kutup da Allah hakkında iki aşırılığı temsil eder. Biri mutlak tenzihçi tavırla Allah hayattan dışlamayı, diğeri de ölçüsüz teşbihçi tavırla Allah'ı beşer gibi telakki etmeye yol açmaktadır. Yani Allah'ı benzeteceğiz, benzeteceğiz derken kul gibi yapmaya, yaratılmış gibi yapmaya şey yaparız ki Allah muhafaza. Bazı e, şeyler buna getiriyor, yapıyor e, edebiyatta. E, itiraz ettiğimiz efendim bu mecazen böyledir. Bir de yani şimdi mecazın bir sınırı var yani. E, peygambere bir mecaz kullandığın zaman küplere biniyorsunuz da Allah için şey yaptığınız zaman bunu nasıl kendinize mübah görüyorsunuz? Yani lütfen e, haddimizi bilelim. Yani teşbih edeceğimiz şeyi, yani benzersiz mecazı kullanırken de bu alelade bir şey için kullanmıyoruz bu benzetmeyi. Allah için kullanacağımız şeylerde e, sınırımızı bilelim. İbn Abbas ve talebesi Mücahit'ten gelen bir rivayete göre Mekke müşrikler üç büyük putun ismini Allah'ın isim ve sıfatlardan yola çıkarak vermişler. Üç ünlü puta Allah'ın isminden ilhamla El-Lat, El-Aziz ve El ilhamla El-Uzza. El-Mennan e, şöyle söyleyeyim. Allah isminden ilhamla El-Lat, El-Aziz isminden ilhamla El-Uzza, El-Mennan'dan ismini El-Manat ismi verilmiş, vermişlerdir. Taberi ve İbn Kesir'in tefsirinde bu şekilde geçiyor. Buna göre Allah'ın isim ve sıfatları sonradan cisimleştirilmiş, teşbih, teşcime, teşcimse şirke yol açmıştır. Yani benzetme cisme dönüşmüş, cisimden sonra putperestliğe yol açmıştır. İsimlerin dişil olması bu yorumu geçersiz kılmaz. Müşrik akıl cisimleştirdiği Allah'ın isim ve sıfatlarına zaman içinde kendince izahlar getirmiş olsa gerektir. Müşrik akla göre putlar Allah'ın haşa hareminde bulunan ve onun hatırından çıkmadığı kızlar olarak açıklanmıştır.
Bu akla göre güya kendileri Allah'ın harem olarak gördükleri kızları razı edecek. O kızlar da kendileri için Allah'a tavassutta bulunarak şefaat edeceklerdir. Bakın onlar da mecaz kullanıyorlar. Yani hiçbiri bu put, bu taş, bu tahta bizi yarattı demiyorlar. Peki ne diyorlardı? Biz bunlara bizi Allah'a ulaştırsınlar diye şefaatçi kılıyoruz. Yani yaratılmışı yaratana götürecek olarak bir aracı görüyorlar. Bak onlar da çok masum esas değil mi? Ama Allah bunu kabul etmiyor. Mutlak tenzih aklın vehmidir, ölçüsüz teş- teşbih ise duyuların vehmidir. Yani Allah'ı tenzih edeceğiz diye aklımızda hiç düşünmemizin dışına çıkartıyoruz ya. Bu akli bir sakatlık. Benzetmek için de Allah'ı illa bir şeye benzeterek ibadet etme ihtiyacını hissetmekse duyularımızın sapması. Duyularımız ne? İşte göz, kulak veyahut da hissi duyular değil mi? Adam rüyasında görüyor şey, işte şevke geliyor. Diyor ki ben falanca gruba gittim he, öyle bir şevke geldim ki öyle bir tad aldım ki. De kardeşim e, Budist gittiği yerde şevksiz, şevka, şefkatsiz kalmıyor ki. O da bir şeyler hissediyor ki orada kalıyor. Veyahut da hiç manast, e, Hristiyan manastırlarına gittik mi? Oradaki rahipler de bir şeyler tadıyorlardır. Değil mi duygusal olarak? Ha, yani duygusal bağlılık bu işin şeyi değildir. Hatta bizi aldatan, kışkırtan şey budur. Şeytan bu konuları daha çok. Onun için duyularımızla değil, aklımızla, hissi değil, ilimle Allah'ı ve dini, Allah'ı bulup dini yaşamalıyız. Evet, yani kuru akıl değil tabii, ilim. Allah kendisini Kur'an'da nasıl tanıttıysa. Sadece hislerimizle değil, ilimle. Ben efendim şöyle tad alırım, namazı böyle. Öyle yapamazsın. Değil mi? İlmihalde, fıkıhta nasıl abdest alınır, nasıl kıyamda durulur, nasıl rükûda durulur, nasıl secdeye gidilir? Bunlara göre dinimizi, diyanetimizi yaşayabiliriz. Kendi ben şu, şu şekilde e, tad alırım, ben üç defa secde edeceğim diyebilir miyiz? Daha çok tad alıyorum diye. Yok, diyemeyeceğimiz göre hisler bir yerde biter. Doğrusu olan bu iki arasında dengeli bir tasavvurdur. Yani tenzih ve teşbihte Dengeli bir tasavvur kurmamız lazım. Tenzih Allah'ın hakkıdır. Allah'ı sıfatlarından soyutlamamak, onu soyut ve zihni bir varlığa indirgememek şartıyla. Evet, yani yaratılmışlardan tenzih edeceğiz. Ona benzetmeyeceğiz. Ama zatını. Onun soyut ve zihni bir varlığa indirgememek şartıyla bunu yapacağız. Teşbih Allah'ı bilmek, tanımak ve anlamak isteyen insanın ihtiyacıdır. Onu berileştirmemek, kişileştirmemek şartıyla. Tenzih Allah'ın mutlak, mukaddes ve aşkın oluşunun bir gerçeğidir. Teşbih ise onun hayata müdahil, her an iş başında aktif bir Rab oluşunun bir gereğidir. Tenzih, onun ulaşılamaz ve dokunulmazlığının hiçbir şeye benzemezliğini, eşsiz ve denksiz oluşunun tek ve emsalsiz oluşunun temsil eder. Yani tenzih etmek budur. O tektir. Ama tenzih edeceğiz diye ben bilmiyorum, bilinmez. Aklım, akıl onu biz insan olarak onu aklımıza dahi getirmeyeceğiz demek değil yani. Teşbih onun insana şah damarına yakın oluşunu, insan hayatının içinde oluşunu, her şeyi işiten ve gören oluşunu temsil eder. Tenzih Allah'ı bilmek için değilleme yöntemini kullanır. Teşbih çağrışımlar yoluyla tanımlama yöntemini kullanır. Tenzih dil Allah'ın zatını ve hakikatini göz önünde bulundurur. Teşbihi dil insanın aşkın hakikatleri kavramasındaki yetersizliği göz önünde bulundurur. Hiçbir idrakin kavrayıp kuşatamayacağı mutlak ve aşkın zatını her şeyden tenzih eden Allah'tır. Beşer bilincine ilahi esmayı nazil etmek için teşbih eden de Allah'tır. Bunlar hakikatin iki boyutunu temsil eder. Allah'ın zatı münezzehtir. Onun hakikati hiçbir akıl kavrayamaz. Fakat o zatına ait bilgiyi esmasıyla beşer idrakine inzal etmiştir. İnsan onun sıfat ve fiillerini bilinenden yola çıkarak kavramaya çalışır. Bu bir nevi müşahede için müşahedet içerir. Bu aleme ait olmayan kavramlar bu aleme ait kelimelerle dile gelmiştir. Vahiy onun bütün bir alemi yaratıp yönetimin tahtına kurulduğunu söylerken Araf elli dört bunu bir fiil olarak isteva etmiş, getirmiştir. Asla ona müstevi ismini vermemiştir. Bu nedendir ki o işitme ve görmesinden yola çıkarak onun zatına bir koklama ve tatma sıfatı isnat edilemez.
Daha ileri gidip bir iki sıfattan yola çıkarak ona bir baş, bir beden izafe edilemez. Onun isim ve fiilleriyle insan idrakine inzali, insan olan sevgi, şefkat ve merhametinin eseridir. Bundan teşbihçi ve cisimci bir yaklaşım çıkarmak Allah'ın sevgisini istismar etmektir. Vahiy içerisinde yer alan Allah'a dair her anlatım müteşabih olmak zorundadır. Bu zorunluluk hatipten, Allah'tan kaynaklanmamaktadır. Ya hitaptan yani Kur'an'dan ya da muhataptan kaynaklanmaktadır. Çünkü ilahi vahiy beşerin konuştuğu bir dil içinde sunulmuştur. Yani Arapça, hem de siz anlayasınız diye Arapça diye. Arapça beşeri bir dil oluşundan dolayı. Dilin katı dinamiği aşkın ve mutlak olandan söz etmeye izin vermez. Bu yüzden sadece Allah hakkında ifade değil, ahiret, cennet, cehennem gibi tüm gaybi hakikatler de teşbih ve mecaz yoluyla anlatılmak durumundadır. Bütün bunlar müteşabihattandır. Bunun yanında bir de muhatabın sınırlı aklı vardır. Yani bir de biz değil mi? Yani Allah aşkın bir varlık. Yani biz sınırlıyız. Onu kavrayamayacağımız sınırlı olan bir şey var. Bu iki kayıt, yani bu iki sınır diyelim, Allah hakkında gelen vahiyler neden müteşabih olmak durumunda olduğunu açıkça izah eder. Allah hakkındaki hakikatler tamamen aşkın ve mutlak bir aleme aittir. Bizim için, bizim içkin ve mukayyet dünyamıza ancak bir nevi benzetme, bir tür an, anıştırma ve çağrışımlar yoluyla aktarılır. Yani vahiy ile muhataplığımızı bu şekilde anlamamız lazım. Tenzih ve teşbih tek başına alındıklarında birer sapma, birer hakikatin birbirini dengeleyen iki kutbu olarak alındıklarında isabetli bir yaklaşım teşkil eder. Tıpkı el-evvel, el-ahir, el-zahir, el-batın isim çiftine benzerler. O ne sadece evvel ne sadece ahirdir. O hem evvel hem ahirdir. O ne sadece zahir ne de sadece batındır. O esma ve sıfatıyla zahir, zat ve hakikatiyle ise batındır.
Şimdi belagatın zirvesinde yer alan ve insanı söyleyiş gücüne hayran bıraktıran şu ayet tenzih ve teşbih açısından nerede durmalıdır? Onları sen öldürmedin. Fakat onları Allah öldürdü. Ve attığın zaman sen atmadın fakat Allah. Enfal suresi on yedinci ayet. Kim attı? Allah Resulü attı. Attığın zaman diyen ayet bunun delili. Fakat cümlenin devamı sen atmadın, Allah attı diyor. Ayet atma işini hem kula nispet ediyor hem Allah'a. Kulun atması itibari, Allah'ın atması hakiki oluyor. Ortada bir çelişki yok. Ayeti tarihsel bağlamından çık- çıkarıp da yeni eflatuncu tezlere payanda yapmak gereksizdir. Ayet bağlamında ele alınırsa besmele ile yapılan her işe Allah'ın el attığı ve destek verdiği dile getirilmektedir. Zımmen şu denilmektedir. Sen Allah da davası uğruna fi sebilillah kolunu oynatırsan fiilinin arkasında Allah'ın desteğini bulursun. Tenzih ve teşbih sanatı ya da tenzih ve teşbih bir şeyini çok iyi bilmemiz, yapmamız lazım. Yani Allah'ı tenzih edeceğiz diye işte hakimler hakim oluşu e, değil mi? Yani şu nihayetinde yeryüzünde de hakimler var. O insanlarla uğraşmaz demek Allah'ı kainattan, alemden haşa dışlamaya götürür. Evet. Ya da her işi ona yaptırtmak ki yani fiil şey, yaratmadığına tabii ki her işi Allah yapıyor. Lakin kulu e, kul gibi e, sebeplere, sonuçlara Allah'a bağlamak. İsim ve sıfat, yani Esma-ül Hüsna dediğimiz zaman Allah'ın isim ve sıfatları. Allah'ı isimleriyle bilir, sıfatlarıyla tanırız. Onun adıyla çağırır, nitelikleriyle tefekkür eder ve anlarız. O bize varlığını isim ve sıfatları aracılığıyla duyurur. Sınırlı idrakimiz de o yüce esma ve sıfatlarıyla yer eder. Kur'an'dan anladığımıza göre onu adıyla ya da sıfatıyla çağırmak arasında hiçbir fark yoktur. De ki, ister Allah diye yalvarıp yakarın, ister Rahman diye. Ona hangi biriyle yalvarırsanız yalvarın. Ama unutmayın ki en güzel nitelikler, tüm mükemmel, mükemmellikler ona mahsustur.
Allah o mutlak ve aşkın yaratıcının has ismidir. Özel ve yalın olarak uluhiyete delalet eder. Sadece Allah ismi mücerret ve mutlak olarak zata izafet edilir. Bu isimde ille de bir mana aranmaz veya aranmayabilir. Allah dışındaki tüm diğer Esma-i Hüsna zat-ı ilahiye içerdikleri anlamlar itibariyle izafe edilirler. Bu bakımdan Allah dışındaki tüm esma sıfat özelliği taşır. Nitekim Kur'an'da Allah dışına geçen tüm Esma-i Hüsna ya Allah lafzını niteler veya içinde yer aldığı ayetin konusu çerçevesinde Allah'ın hayata aktif müdahalesini ifade eder. Onun niteliklerinin mastarları da Allah'a izafe edilir. Allah'ın ilmi, Allah'ın rahmeti, Allah'ın affı. Allah'ın zatına nispet edilen manaların tümüne Allah'ın isimleri ve sıfatları denir. İbn Hazm'ın muhalefetini göz ardı edersek Allah'ın sıfat izafe etmeye karşı çıkan olmamıştır. Yani ilim erbabınca sadece bir e, İbn Hazm muhalefet etmiş bu konuya. Onun dışında ulema ekserisi, çoğu, hemen hemen hepsi Allah'a sıfat ifa, e, izafe etmeyi caiz görmüşler. Nitekim yani Allahu Ekber dediğimiz zaman Ekber en büyük değer sıfattır yani. Esasen buna benzer hiçbir teorik tartışma sahih bir imanın inşa ettiği Allah tasavvurunu belirleyici bir etkiye de sahip değildir. Mümin samimi bir kalp ile Allah'a yöneldiğinde zat mı, sıfat mı, isim mi, fiil mi diye sormaz. Bunun ayrımını yapmaz. Bunu, buna da gerek duymaz. Sahih bir imanın inşa ettiği akleden kalp duaya durduğunda yürek çoktan aşk mecrana girmiştir. Dua ederken aşk ile, yani hesabi değil, hasbi olmak gerekir. Secdeye kapanmış bir mümin için bu teorik ayrımlar hiçbir şey ifade etmez. Orada cismin başı değil, ruhun eteğine tutunmak vardır. Orası sözün bir nutkun durduğu, mantukun dibe vardığı, mantıkın duaya durduğu yerdir. Dua ve ibadet sembolik bir karşılaşma ve buluşmadır. Adres sormalar ve kimlik bilgilerinin ardına düşmeler. Karşılaşma ve buluşma ile işlerini tamamlar, geride kalır. Evet, yani Allah'ın sıfatı, ismi, fiili bu tefsir usulünde veyahut da şeyde incelenir. Yoksa biz dua ederken Allah'ın isimleri, sıfatları, işte bu isim, sıfattı, fiil, neydi, şeydi diye Bu şu anki derste şey yapacağız. Hayatın şeyinde bizim hepsi birdir. Hepsi Allah'tandır. Allah'ı tanımamız içindir. Kur'an'ın müminin özellikleri arasında saydığı namaz ve duada huşu, zaman ve mekanı aşıp kanatlanan ruhun eteklerinden tutmaktır. Allah Resulü'nün ifadesiyle bu bir miraç yolculuğudur ki uluhiyetin lafzı ve zihni varlığı bu yolculuğu duraklarını teşkil eder. Maksat hakiki varlıktır ve yolculuğun menzilinde o vardır. İsimler, sıfatlar, fiiller hep yolcunun menzilini şaşırmaması için birer yol göstericidir. Yolun sahibi de odur, yolcunun sahibi de. Evet sevgili kardeşlerim, Esma-ül Hüsna'ya giriş derslerimiz burada bitti. İnşallah Teala haftaya ilk isimden itibaren Allah'ın isimlerini işlemeye başlayacağız. Ne demiştik? Allah'ı tanıma için Kur'an, vahiy ve irtibatlı olmamız lazım. Kur'an'da da Allah'ın isimleri ve sıfatları Esma-i Hüsna şeklinde geçiyor ve biz bu Esma-i Hüsna'dan öğrenerek Allah'ı sıfatlarıyla tanıyacağız inşallah. Ki diğer Kur'an dersinde bir kere geçtiği zaman onun daha içeriğini, kapsamını anlamamız daha dolu dolu olur inşallah. Bu akşamki dersimiz burada bitiyor. İnşallah Teala Cuma günü yine sekiz buçukta görüşmek duasıyla şimdilik Allah'a ısmarladık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra andolsun ki insanlar hüsrandadır. Yalnız iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Muhakkak ki Allah doğruyu söyledi. Yalan, yanlış ve hatalar tabii ki benden. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.